Baba düşündüm ve karar verdim. Ben e, oruç tutmayacağım.
Seni anlıyorum evlat. Ee, eğer tutmak istemiyorsan tutma. Seni buna kimse zorlayamaz. Kendi kararın. Ben de bir şey diyemem. Nasıl istersen öyle yap.
Teşekkürler baba anlayışın için. Çok sağ ol. Ya baba modemi niye söktün ya?
Evet evlat, modem bende. Çünkü biz oruç tutarken senin keyif sürmen benim zoruma gidecekti. Ama e, sana reddedemeyeceğim bir teklif yapacağım. Eğer yarın oruç tutarsan modemi sana geri verebilirim.
Evet, iki bin on sekizin sen niye oruç tutmuyorsun lan kavgasını ilk çıkaran şehir Kütahya oldu ve şampiyon yanımızda, buyurun.
Yani öncelikle şaşkınız tabii, biz ikinci olduk fakat Yozgat doping yapmış. Yani döven kişi oruç değilmiş. O yüzden birinciliği bize verdiler. Tabii memleketi böyle temsil etmek ve bu ödülü oraya götürmek bizim için bir onur.
Omzunda şampiyonluk kemerini görüyorum bu arada. Evet. Peki bu sürece nasıl hazırlandın?
Yani özellikle geçen sene dakika farkından dolayı Konya'ya kaybetmiş olmak bizi daha da şevklendirdi açıkçası. Bu sene yöre esnafıyla beraber daha fazla adam tartaklayarak bu seneye daha dolu hazırlandık. Evet tabii ben iki bin on üç Ramazan'ında bir arkadaşı omirliğine balyozla vurarak felç bırakmıştım. Tabii altı ay içeride yattım. Bir sakatlık dönemi oldu.
Peki son olarak söylemek istediğin bir şey var mı? Teşekkür ederim.
Evet, özellikle bize bu süreçte yardımcı olan Marangoz Muammer abiye ve e, Kişiroğlu e, Züccaciye'nin sahibi İsmet abiye çok teşekkür ederim. Hocam Kepler on B gezegeninden bir konuğumuzun sorusu var. Solucan deliğinden geçersek seferi sayılır mıyız diye soruyor.
Kapat ya. Yıl olmuş üç bin bilmem kaç, hala salak salak. Oğlum uçma şu evde Allah aşkına ya. Gel otur hadi, okunacak ezan.
Baba biz aydan top atışını izleyeceğiz.
İyi tamam hadi gidin üf. Hanım nerede kaldı Cevdet? Okundu okunacak ezan ya. Yetiştim enişte, yetiştim. Nasılsın, iyisin? Okundu hadi okundu. Erik yemekleri koy yavrum. Oo hanım kuzu tandır yapmış hadi. Oh. Çok yedim ya. Yenge eline sağlık, şahane olmuş. Enişte bir uzay boşluğuna çıkalım mı? Ben bir zehirleneyim, evi kokutmayalım hem.
O ne haber lan sıçılmış kişi, ne yapıyorsun? Oruç tutuyor mu lan sen? Bak boşuna oruç falan tutup kendini acı bırakma. Sıçılmış kişi olduğun için sana farz değil oruç. Eh. Zaten otuz kilo falansın. Ölüp kalacaksın ama. <laughs> Ulan niye beni rahat bırakmıyorsun sarı pipi? Lan. Asıl senin gibi sarı pipilere farz değil oruç. Sikik. Özgüven yapmış sokuk.
Vallahi bey çok sıcak. Dilim damağım kurudu. Acıkmadım da acayip sıcak susadım.
Ee kolay değil oruç tutmak.
Baba acayip sıcak, ben dayanamıyorum. Vallahi acayip susadım.
İşte böyle güzel.
Ben tutmayacağım baba, su içeceğim gidip.
Saçmalama. Benim oğlum asla orucunu bozmaz. Benim hanımım asla sıcaktan bayılmaz. Zor. Bunun ben de farkındayım. Ama tarih bugünü yazacak. Tarih nasıl sabrettiğimizi yazacak. Hazırlanın ev halkı. En güzel kıyafetlerinizi giyin. Çünkü bu akşam iftarı Konyalı Mehmet Usta'da yapacağız.
Oley be!
Yalnız iki lahmacundan fazlasını söylemek yok he. Hadi okundu, başlayın buyurun. Ramazan'ın başından beri her orucu bir damacana suyla açan çocuk bugün karpuzla başlıyor. Bugün zaten mutfağa üç kez gizli gizli girip çıkmasından şüphelenmiştim ama günahını almayayım dedim. Normalde iftardan bir saat önce uyanan çocuk bugün dışarı çıktı. Üstelik bana söylememesi için annesini uyarmış ve harçlık istemiş. Yalan. Sofrada herkesin içinde çatalı fırlat. Yaralanma ihtimali yüzde elli. Akılda kalıcılık yüzde yüz. Yalan etkisi geçici olarak kırıldı.
Eşek herif. Ne oldu baba?
Sen niye oruçluyum diye yalan söylüyorsun?
Nereden anladın?
Kalk lan sofradan.
Allah mübarek etsin. Bunlar ilk anda yapılacak şeyler.
Allah'ım daha dört saat var ya.
Çocukla ilgili yapılması gereken, ilk anda yapılması gereken şeyler. Bu arada bir soru.
Aykut merhaba.
Tanıyamadım ama.
Ben niyetliyim, bir şey almayacağım, sağ olun. Beni tanımaman normal Aykut. Çünkü şu anda rüyadasın ve ben senin bilinçaltının bir yansımasıyım. Üstündeki tişörte bak, elindeki kitap, bu kafe. Buraya nasıl geldin? İşte rüyalar böyledir. Asla nerede başladığını bilemezsin. Ve en güzeli de burada geçireceğin bir dakika normal hayatta bir saate eşit.
Harbi mi?
Gerçekten.
E iyi dört beş dakika takılayım o zaman ben burada.
Ya daha nasıl açayım? Atamıyorsun sen zaten gol. Tamam atıyorum hadi. Hadi bende. Sıra bende hadi. Ses ne?
Ne oluyor? Ne oluyor lan? Oğlum hadi kalk. Oğlum hadi ezan okunuyor, kalk iftar vakti. Tamam geliyorum anne. Oğlum hadi bak yarım saat kalmış iftara, pide al gel.
Anne yapma, gönderme beni o kalabalığa.
Hadi çabuk çabuk.
Of.
Ben çıkıyorum anne.
O silahı ne yapacaksın oğlum?
Belli olmaz anne. Dursun yanımda. Olur da biri bizim yumurtalıyı kapmaya çalışırsa bedelini ödemek zorunda kalacak. Üstümde çok emeğiniz var. Hakkınızı helal edin. Olur da gelemezsem dünden kalan pideleri ısıtıp yersiniz.
Çok lezzetli oluyor. İçindeki pilav da çok güzel.
Anne acayip acıktım ya. İftara ne kadar var?
Yavrum sabret, üç saat kaldı.
Allah'ım.
Evin büyük oğlu Aykut gizli gizli su içerek orucunu bozmuş ve diskalifiye olmuştur. Orucunu tutmaya devam edenlere Allah sabır versin.
Sana Allah'tan baban uyuyor da duymadı anonsu.
Lan it, orucunu mu bozdun? Bak oğlum kaç yaşına geldin artık, oruç tut tamam. Hem oruç insana sabretmeyi öğretir. Hadi bak hadi ezan da okundu, niyet et yat.
Müşterilerimiz. Evet. Çok lezzetli oluyor. İçindeki pilav da çok güzel. E, kızartma içli köftemiz var.
Bey pilavın, Bey, pilavın yanına fasulye de mi yapsam? Ya da yok turşu çıkartırım ben. Hem güllaç da var.
Gerek yok zaten. Son, son, olan benim benim. Bugün bugün kime?
Cacık mı yapsam? Cacık da güzel olur.
Baba daha iftara ne kadar var, acayip susadım ben ya. Dayanamıyorum. Ne bileyim lan ben ne kadar var? Oh, ben doydum. Size afiyet olsun. Ya yesene şunlardan oğlum. Annen yapmış o kadar, sen genç adamsın ye. Baba vallahi çok yedim yeter.
Oğlum hiçbir şey yemedin, yesene şunlardan.
Anne fullledim, bitti kapasite, doldum ya.
Büyüklere karşı gelinmez öyle. Sen ne saygısız olmuşsun ya. Hadi ye.
Babaanne vallahi zorlama, yiyeyim.
Genç adamsın sen oğlum, hadi ye şunlardan.
Ya enerjiye ihtiyacın olur senin, genç adamsın, ye hadi şunları. Merhaba. Aydın amca, Aykut evde mi? Gel Mustafa gel, otur yavrum. Merhaba teyze. Aykut öldü. Ne ölmesi, daha dün beraberdik. Doktorlar söyledi. Kolesteroldenmiş. Aydın amca yirmi beş yaşında çocuk nasıl ölsün kolesterolden?
<laughs> Dur oğlum ben sana helvasından koyayım Aykut'u, onu ye.
Yok Aysel teyze ben yemeyeyim sağ ol. Ya genç adamsın sen, ne olacak, koy yanım ye.
Ya yiyin oğlum, siz gençsiniz, yiyin.
Allah'ım daha sekiz saat var iftara, yapacak hiçbir şey yok. Allah'tan kafa topu var da bari vakit geçirebiliyoruz böyle ya. Lan.
Oğlum top patladı, hadi gelsene sofraya.
Ne top patlaması anne, oynuyorum işte.
Ne?
Ha, if, ha top, sen o topu, benim kafa topa gitti de o yüzden. Tamam geliyorum. Ya evde vakit geçmiyor, ben çıkıyorum, hadi iftarda görüşürüz. Hadi geç kalma bakalım ha akşam iftara. Telefonunu...
Hayırdır? Şey oğlum bunda... Ya aman söylüyorum artık. Oğlum biz ateistiz. Ateistsin. Siz yıllardır ateist miydiniz? Yok yıllardır değil. Ramazan yazlara denk gelince sıcaktan tutulmuyor oruç. Ateist oluyoruz. Kışın devam ama. Ya baba ne diyorsun sen Allah aşkına? Babaanne sen de mi?
Tövbe de ben ateist değilim, ben deistim. Yani bir yaratıcı var ama yani kafam biraz karışık.
Kafan karışık ha? Oğuz sen? Abi ben zaten çocuk orucu tutuyorum öğlene kadar. Lan ne çocuk orucu? yirmi üç yaşındasın oğlum sen. Olsun. Demek ki içimdeki çocuğu hala öldürmemişim değil mi baba? <laughs> Şaka değil mi? Yok. Yememişsin.
Ya yedik.
<laughs> Yok şakadır.
Gel boz.
Şaka değil vallahi şaka değil.
Gel boz, boz,
Bak bana şaka çıldı. Babaanne sana şaka yaptık da babaanne. Ne oluyor oğlum, ne bağırıyorsun? İftara kadar vakit geçmiyor baba, ben çıkıyorum salak salak rüyalar.
Evladım tutma yaramıyorsa.
Hanım bu ev niye ısınmıyor ya?
Bunlar ne?
Ha petekleri astım da çamaşırları çabuk kurusun diye.
İyi de biz donuyoruz.
Anne neden bu ıslak çamaşırı laptopun altına koydun ya?
E, laptopun çok ısınıyor ya oğlum, altına koydum kurusun diye ben de. Hadi sofra hazır hadi.
Eline sağlık hanım. Oğlum annen nerede? Şimdi buradaydı baba.
Şefika! Anne! Şefika!
Oğlum niye bağırıp duruyorsunuz? Komşuya gidip geldim.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ha kandırdım.
İçmedim ki.
Yuttun salak, bozuldu bozuldu.
Ben şu tabağı alttaki öğrencilere götüreyim. Yazık kokmuştur, canları çeker.
Buyurun. Yavrum buyurun hadi. Arkadaşlarına yersiniz. Tabağı boşaltın. Yok yok teyze onlar yemez. Tabak kalsın. Çok sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Yeter artık, bozuyorum ben bu orucu. İlahi Gülsüm, utanmıyor musun orucunu bozmaya? Dayanamıyorum kızım, anlasana. Sen şimdi görürsün Yelloz seni. Bol. Pınar okulunda içsene, iç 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 iç. Orucu bozdu, orucu bozdu.
Sevimcim eline sağlık. Yemek çok güzel olmuş.
Afiyet olsun Ercüment. Ee, ben bir mutfaktan su getirip geleyim. E Aykut, günün nasıl geçti bakalım? Var mı kız arkadaşın falan? İyi adam rolü oynamayı bırak. Annemle evlenmiş olman seni bu ailenin bir parçası yapmaz. Sen benim babam değilsin. Ve asla olmayacaksın. Sana asla baba demeyeceğim. Bunu aklından çıkartma, sen benim babam değilsin. Tamam mı?
Ercüment, Aykut'a aldığın hediye arabayı söyledin mi?
Sen niye bana öyle uzak duruyorsun ki? Biz aileyiz ya. Ya öyle soğuk olma, ben senin oğlunum. Bak ben sana niye baba demem çünkü ben ötekine de baba dedim. Benim için bir bok yapmadı. Ben şimdi aynı kefeye nasıl koyup sana baba derim ya? Sen babam değilsin gibi. Sen canımsın ya. Ben onun ta... Gel arabayla gezelim gel. Araba almış bana ya.
Ya Jambon.
Efendim?
Bu niye böyle salak salak bakıp hiçbir şey almadan geri gidiyor?
Valla bilmem ki. Belki de süt adam olmuş mu diye bakıyordum. <laughs>
Yeter artık, benimle uğraşmayı bırakın. İçse de kurtulsam sizden artık ya.
Ya sen de çok çabuk bozuluyorsun be. <laughs>
Oğlum ciddi bir şey soruyorum ya.
Tamam tamam. Vallahi bilirse Reçel abi bilir. Reçel abi!
Ne, ne? Bana bir şey sormayın. Ben bir şey bilmiyorum. Tamam Reçel abi takılsan sormadık. Oğlum adam sekiz yıldır burada kafayı sıyırdı o. Bir şey sormayın ona. Bir dakika bir dakika. Zombi şehrini de açıyor.
Aa, ye bizi. Bizi ye artık. Aa.
Yazık şu kurban etlerine. Bari dağıt ya. Boş boş duruyorlar. Bak gene kapatıyor. Oğlum derdin ne senin? Bak akıtacağım suyumu üstüne en sonunda ha. Bir şey rica edebilir miyim? Hayatım bir saniye. Sen bugün iki tane cheesecake yedin. Dün bir tane tiramisu gömdün. Biz geçen ay yirmi üçünde tartıştık. yedi oradan. O ay otuz çekiyordu. Bugün ayın yirmi dördü. yirmi dört yedi daha otuz bir eder. O mevsimsel geçiş falan. üç gün gecikmem var. Sen şu anda en volkanik dönemindesin. O yüzden sen hiçbir şey söylemeden önce ben bir modumu değiştireyim.
Age of moduna geçiliyor.
Emrin?
Alt tarafı çilekli bir dondurma rica edecektim. Abartma bu kadar.
Yaparım.
Hmm, abart abart. Senin gibi bir kalas ne anlasın ki halimden benim. Abart sen abart iyice.
Oduncu.